Evet, bugün terk edilmiş ahıra giriyoruz. Kameraman Muhammed'le beraber. Hemen gelelim içeri. Hadi bakalım.
Ben şu ikinci el krallarındaki o el kameramanım.
Sen şu cips sesini ama sikeceğim artık. Gördüğünüz gibi bu bizim ev ama.
Evet arkadaşlar, şu anda bir tane Oana gördüm. Ve bizi görüyor. Bizi göremiyor aslında.
<laughs>
Seni istediğiniz arkadaşınızla ananı
Tarap tap tarap.
Berk, arkanda bir şey var, sakin ol.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok oğlum ya.
Canım kardeşim, sana bir tane espri yapayım mı?
Yap kardeşim.
Eren Elmalı, Eren Armutlu.
<laughs> Arkadaşlar o ne arkadaşlar?
Arkadaşlar bak yarrayı.
<laughs>
Arkadaşlar örümcek var. Babaannemin evcil hayvanı.
Kamera çekmiyor mu lan? Ay oha attırıyor bu. Bayağı huzur verici ve güzel bir ortam. Eskileri hatırlatıyor. Bura malikane değil ki ama fabrika bura.
Allah Allah. Berk yakala.
Arkanda bir bok geliyor bu arada, götüm götüm.
Bu ne amına? Sarılmak istiyor. Arkadaşlar şu anda bir tane Oana gördüm. Ve bizi görüyor. Bizi göremiyor aslında. Evet arkadaşlar, kendini şu anda safari ormanlarında yalnız bir tane kral kurtlanıyor.
Gelsene buraya.
Ama onun tek bildiği tövbe estağfurullah. Kayıt.
Lan sus.
Evet, bugün terk edilmiş ahıra giriyoruz. Kameraman Muhammed'le beraber.
Oğlum senin sesi niye bu kadar fazla?
Hemen gelelim içeri. Hadi bakalım.
Ben şu ikinci el krallarındaki o el kameramanım.
Muhammed sesini kıs oyundaki.
Sen şu cips sesini ama s**eceğim artık, az kaldı yani.
Mal şarjı bitiyor kamera.
Evet arkadaşlar. Terk edilmiş yere girdik. Arkadaşlar buradan bir ses geliyor arkadaşlar. Çok oğlum ya.
Canım kardeşim, sana bir tane espri yap.
Yap kardeşim.
Eren Elmalı, Eren Armutlu.
<laughs> Arkadaşlar bir ses geliyor arkadaşlar.
Bak bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
Evet şu anda terk edilmiş mahalleye geldik abicim. Geziyoruz. Size çok güzel şeyler göstereceğiz. Burada bir sürü kişiler varmış.
Ya mal, onu canavara saklıyoruz.
Kardeşim kendimi çektim Allah Allah ya. Bir Arizona kertenkelesi görüyorsunuz. Kendisi çok sakin. Çok işte.
Gerekinden fazla sakin.
Çok bağırma senin. Evet gördüğünüz gibi.
Çekme çekme.
Arkadaşlar bu ne tanımıyorum.
Merhaba.
Andavalın biri var burada. Evet Muhammed'i şu an kıstırdı. İzliyoruz. Ben bir geçeyim mi abi? Boku yedik arkadaşlar.
Abi böyle bir şey kaç.
Boku yedik.
Oha sen gidiyorsun. Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al. Ben kurtardım seni, kaç.
Arkadaşlar içimizi aldı. Ananı. Tamam hadi. Ananı s**eyim. Hayır. Hayır. Ananı gene buraya girdik sen lan. Ya Muhammed ana koyayım. Ananı Ya sulu geliyor ya. <laughs> Bırakın beni. Ananı s**. O ne lan? Muhammed. Muhammed küt diye biri yürüyor. Muhammed.
Evet arkadaşlar, bu cindar
Seni s**.
Ne yaşıyor bu?
Evet şu anda terk edilmiş mahalleye geldik abicim. Geziyoruz. Size çok güzel şeyler göstereceğiz. Burada bir sürü kişiler varmış.
Ya mal, onu canavara saklıyor.
Bir Arizona kertenkelesi görüyorsunuz.
<laughs>
Kendisi çok sakin. Çok işte.
Gerekinden fazla sakin.
Çok bağırma senin. Evet gördüğünüz gibi.
Hadi gel gidelim. Çekme çekme o kadar.
Arkadaşlar bu ne tanımıyorum.
Merhaba. <laughs>
Andavalın biri var burada. Evet Muhammed'i şu an kıstırdı. İzliyoruz. Boku yedik arkadaşlar.
Abi böyle bir şey kaç.
Boku yedik.
<laughs> Oha sen gidiyorsun. Burada senin sesin bulanık geliyor burada. Beni de al, beni de al, beni de al. Ben kurtardım seni, kaç.
Arkadaşlar içimizi aldı. Ananı sikeyim.
Onlara sikeyim. <laughs> Tek kelimeyle kaç.
O ne lan? Muhammed. Muhammed küt diye biri yürüyor. Muhammed.
Bak bunu şey yapacağım.
130 dolar aldık.
Arkadaşlar böyle bir ortamdayız. Mal belki önden yürütüyorum. Aa, bir anda röportaj adam oldu. Hemen röportajını alıyoruz Berk'in.
<clears throat> İyi akşamlar efendim. Bugün terk edilmiş bir malikaneye gezeceğiz. Kameraman Muhammed ile bu aksiyona siz de katılın. Hadi hep birlikte rehberlik edelim. Amına koydum, niye hemen kapat?
İyi 5 film yıldızı. 1. Lady Gaga. 2. 31 Jim Johnny Sins.
Ya boşuna harcamasın. Birisi merdivene dayıyor. Ananı sikeyim, bu ne?
Bu ne lan?
Evet, gördüğünüz gibi Alien filminden fırlamış gibi bir solucan görüyorsunuz.
Örümcek, ay, yılan.
Kendisi çok yakışıklı olması ama rehberlik yapıyorduk be.
Tamam yeter, çok çektim, gel.
Sülük senin götüne mi yapışıyor? Evet, sülük götüne yapıştı arkadaşlar.
Lan ikimizin de götüne yapıştı.
Sülüğün sülüğü
İkimizin de götümüzde bir tane sülük var.
ayrılamıyoruz. Artık ruh bağımız oldu.
Tamam daha iyi gel.
Kan bağıyız artık. Kan bağımız oldu. Gördüğünüz gibi artık sonsuza dek arkadaşız. Bu yüzden like atıp abone olmayı unutmayın.
Bura nere?
Gitme gitme. Bazı etkiler var arkadaşlar. Muhammed çekmeyi unutma kardeşim. Bunlar çok önemli.
Tövbe estağfurullah.
Bize bir şeyler yapıştı. Bu ne ben de bilmiyorum. Ve burada röportajımızı bitirmeyeceğiz.
Arkadaşlar yeni bir tane protesto yaptım böyle var ya, çok iyi, bak göğsünde görürsün zaten, göğüs gincisi, linkini bırakıyorum.
<laughs> Bir şey.
Zaten şarjım 5.
Muhammed burada da bir şey var.
Berk ölüyor. Berk nasıl kurtulduk ama?
Oh.
Berk beni alıyorlar. Berk beni çekiyorlar.
Arkadaşlar Muhammed gitti. Muhammed sen ama.